Merhaba arkadaşlar, burası Aydın Didim Altınkum 1. plajda yeni sıfır yapılan bir binada arka cephede kalan son 3 daire. 3'ü de 3+1, yani 3+1 3 odalı. Her birinin fiyatlarını da söyleyeceğim. Bir tanesi 1.200, bir tanesi 1.250, bir tanesi de 1.300. Birazdan size örnek bir daire göstereceğiz. 1.250. O diğerleri de hepsi aynıdır aslında. Birbirinin aynısıdır. Denize tam hakim değil. Yeni sıfır yapılmış bir binada ön taraf değil, arka taraf, salonun bir odasında ya da balkonun bir odasında kısmen deniz manzarası var. Kısmen deniz manzarası var. Tam denize hakim değil. Buna rağmen kısmen dersem kısmendir. Durum bu sevgili arkadaşlar. Bölgeyi de size böyle dronlarla özetledik. Şu anda 1.250'lik bir ev sunacağız. Manzaramız bu. Gerçek drone'la Furkan çekti. Ben de kanalıma ekliyorum. Yeni sıfır asansörlü bir binadır. Birazdan içinde göstereceğiz. İşte yaz geldi. Yavaş yavaş hareketlendi. Evet değerli arkadaşlar. Hadi biz de evimize bakalım. Evimize bakalım. Her şeyin en güzeli sizin olsun. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Aydın Didim Altınkum'da bu plaja sıfır niteliğinde size 3 tane daire sunacağız. Daireler 1.200, 1.250, 1.300. Hepsi de 3+1. Ama deniz manzarası böyle değil. Peki plajımız bu. Bu birinci plaj. Altınkum'da birinci plaj. İlksan var. Öğretmen evi burada var. Ondan sonra polis akademisi Yeşilkent'e doğru gidiyor. Drone görüntülerini size arz edeceğiz. Ronay burayı gösterdin mi? Biraz daha yakından göster Ronay. Heh. Şimdi Ronay böyle sol taraftan binayı göster. Heh. Tam kaldır şimdi. Şeyini kaldır. Bina bu. Ronay binayı göster. Evet, o binanın ön tarafı değil, arka tarafı. Balkonlardan kısmen deniz nerede merak etseniz denizi görürsünüz. Ve Ronay gel. Evet. 1 milyon 200 buralarda göster Ronay. 1 milyon 200, 1 milyon 250, 1 milyon 300'lük dairelerimiz nerede? Bu binada 3+1 size örnek bir daire göstereceğiz. Eşyaları var ama eşyalı olarak satılık değil. Eşyaları almak isterseniz alırsınız. Furkan da karşıda dronlarla uğraşıyor ve Ronay biz kapatalım. Gidelim dairemizin içini gösterelim. Tamam gel. Evet sevgili arkadaşlar, bu dairemiz 1 milyon 300. 1 milyon 200 de var bunun altında. Diğer tarafta da 1 milyon 250 var. Yani burada 1 200, 1 300 arası daireler. Size gösterdiğimiz daireler. Evet bu dairemiz sevgili arkadaşlar, plajı gösterdik. Koridorumuz burada. Gel sonra da odaları göstereceğiz. 3 odamız var.
Rona yavaş yavaş göster, titretme. Biz tripodu kaybettik. Bir de azar işitmeyelim. Değerli arkadaşlar, burası da işte burada sütunlar var. Burada bir boşluk oluşmuş. Buraya da dolap koymuşlar. 2, 4 kapısı var. Ve sevgili Ronay gel. Gel Nonay. Ho ho. Evet, bu da odamız. Bu kullanılmamış. Bu peştemallar, bu çarşaflar nedir? Oraya koymuşlar. Nerede? Klimalar da var. Erfel. Erfel klimamız. Odamız bu. Ronay iyi alıyor musun Ronay? Hah, Ronay gel babacığım, şimdi buraya geç. Benim olduğum yere geç. Bu vitrini mitrini de göster. Oda 1. Tripod gelecek, senin elin yoruluyor. Tripod daha. Evet, oda 1 değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum'da asansörlüdür. Dışını size arz ettik. Cennetten bir köşedir. Gerçekten memleket cennetten bir köşedir. Evet, gel Ronay. İkinci odayı da gösterelim. Keke Said, sen de gittin Keke'min oğur beşlere. Burası sevgili arkadaşlar, burası da evin ikinci odası. İşte eşyalar da görülmüş. Yani burada ne? Burada sanki şemame mi çalacaksınız? Rahat. Ha, yatak çift kişilik. Üstünde de serinlenme. Gardırop da orada. Efendime söyleyeyim. Dilerseniz buraya bir tane televizyon da koyarsınız değil mi Ronay? Böyle evet. Güzel. Oda 2. Spotları gördünüz. Ve oda 3. Sonra da salonda mutfağımızı göstereceğiz. Oda 3. Üçüncü oda. Ronay bu çarşaflar niye toplu Ronay sence? Evet. Oda 3. Üçüncü oda. Sevgili arkadaşlar, bu da üçüncü odamız Ronay. Benim bulunduğum yere gel. Rengeki sore. Rengeki şine. Sevgili arkadaşlar, ne güzel renkler varmış burada. Biliyorsunuz Didim'de doğal gaz yok. Kalorifer altyapısı var. Yani bu ev soğuk olmaz da ama her ihtimale karşı yine onları beyan edeyim. Gel Nonay gel. 3 odayı gösterdik. Binanın dışını gösterdik. Ve geldik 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 sevgili arkadaşlar. Temizlik yeri burası. Burası değerli arkadaşlar banyomuz. Burada 1200, 1250, 1300. 3 tane daire kaldı. Öndekiler hep satıldı. Dairemizin banyosu. Ronay sana zahmet dön. Burada termosifon, burada çamaşır makinesi. Gel Ronay burayı da göster. Bu takıp taklavatı. Burada evye mevye, işte ayna falan. Sıfırdır bu daireler. Ve sevgili Ronay biraz böyle bu tarafa git. Evet, geldik salonumuza. Ho ho. Vallahi deniz manzaralıymış bu daire ya. Neyse Ronay sen böyle geç babacığım.
Sevgili Ronay, yavaş düşme. Burası da salonla mutfağımız. Salonla mutfak. Bizim genç, biraz da politikaya girmiş bir kardeşimiz yaptı burayı. Genç, dinamik, saygılı, sevecen bir kardeşimiz yaptı burayı. Dolayısıyla öndekiler sattı. Herkes öne saldırdı. Bunlar kaldı. Ama 3 odalı, 3 odalı burada yok. 3 odalar, dubleksler. Geçen bir dubleks vardı. Biz 1.325'e sattık. Bir şeyler oldu mu oldu. Artık kimsenin günahını almayalım. Şimdi sahibi de İsveç'ten geldi. Şimdi şu anda da bana bugün dedi ki ben artık satmıyorum. İsteyen olursa 160 dolardan 1 lira aşağı vermem. Evde 10 küsür yaşında. Dolayısıyla bunu kıyasladığım zaman bu öyle sizi yoracak mantıksız bir şey olmayacak gibi. Ve bu balkonu göster Ronay. Bu balkon kuzey cepheye bakıyor. Denizle hiç ilgisi yok. Evet. Orada da bir balkon var. Ronay burada gel şimdi oraya geç. Buraya geç. Tam böyle çarpmadan bir yere. Yine bütün odalarda klima var. Yani tabii bunu alırsanız klimalar kalır. Eşyayı alırlar. Eşya da çok öyle pahalı bir eşya değil. Sevgili arkadaşlar. Evet Ronay bu tarafa tut. Bu televizyon. Üstte klima var. Bu da buzdolabı. Ben geçen yıl yine böyle garip garip hallere düşmüştüm. Evet. Buzdolabını açamıyor demiş biri. Keko demiş, bir şey demiş. Keko da bizim orada nedir? Keko, keke demek. Keke. Bizim orada memlekette anneler sevdiği insanlara keko derdi. Keko. Keko güzel bir şeydir ama bunu tabi değiştirmişler. Sevgili arkadaşlar buradan bir balkon da burada. Şimdi onu da göstereceğiz. İşte denizimiz de orada. Şimdi biz balkonda denizi daha iyi göstereceğiz. Tabi deniz burada daha iyi gözüküyor. Gel oraya gel. Gel babam. Geliyor musun Ronay? Çavemin Ronay. Evet. La bu kapı nasıl açılıyor? Bu ne acayip bir evmiş lan bu. Ha Ronay şimdi buraya gel. Buradan denizi göster. Heh. Benim bulduğum yere gel, denizi iyice göster. Deniz nerede? Denizi ararsanız deniz karşıda. Evet. Denizimiz karşıda. İşte bu yoldan gidersiniz. Bizim gösterdiğimiz yerden gidersiniz. Deniz de o. Sevgili Ronay burayı da arz ettik. Evet. Değerli arkadaşlar burada 1.200, 1.300, 1.250'ye 3 tane daire var. Burada sattık. Başka da yok. Dairedir. 3+1 ayrı mutfaktır. 3+1 ayrı mutfaktır. Evlerin şekli, şemali budur. Ondan sonra güzel halay biliyorsanız böyle İngilizler bizim halaylarımızı severler, horonlarımızı. Kendine güvenirse geri halay başı alırsınız. Güzel, ölümlü dünya. 3 günlük dünyada her şey gönlünüzce olsun. Biz de işte böyle koşturuyoruz, moşturuyoruz. Ya Allah, bismillah. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.